Evet, bugün de aracım için almış olduğum ekran koruyucu montajı yapıyorum. Bununla alakalı yine bir video hazırlamak istedim. Belki faydalı olur diye düşünüyorum. Ee, almış olduğum ekran koruyucum bu şekilde. Ön ve arka yüzü mevcut bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle arkaya sökmemiz gerekiyor. Tabii ben bunları sökmeden önce öncelikle almış olduğum ekran uyumlu mu uyumlu değil mi diye şöyle bir deniyorum. Ee, boyutunu yakaladığım için e, benim için uygundur. Şimdi Bismillah diyerek şuradakileri alalım. Burada bir bildirimimiz gözüküyor aynı zamanda. Güzelce bir şöyle temizliyorum. Benim gözlük bezim vardı, içinden çıkanı o yüzden kullanmadım. Gözlük bezimin daha sağlıklı olduğunu düşündüm. Sonrasında içerisinden çıkan üzerinde bir ve iki numaralı yazan ıslak mendil şeklinde olan bezleri kullanıyorum. Öncelikle birinciyi açtım ve gerçekten de tabii küçücük bir şey koymuşlar arkadaşlar. Bu anca nedir onun adı? E, telefon ekranını anca yapar diye düşündüm. Öyle düşünüyorum. Şöyle bir genel anlamda sildim. Şimdi bu elimdeki kaplacının arka yüzünü tutuyorum ve çıkartmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Yani bunun arkasını çıkaramıyorum şu anda, bir onu deniyorum da. Hı. Evet arkadaşlar, buldum. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yavaşça ayırıyorum. Temizlemiş olduğum yüzeye şu şekilde ben bunu tutuyorum. Şöyle çok fazla iç ekranını ellememeye çalışıyorum.
Şu şekilde bir oturtturdum şu anda arkadaşlar. Bakalım, bilmiyorum ne olacak ne olmayacak inşallah. Bu arada bu tarz şeyleri ilk defa takıyorum. Hiç bu zamana kadar takmadım. Ama bu taraf sanki biraz dışarıda kaldı gibi. Oo, bunu çıkartmak da zor. Biraz zor bir işlem gibi gözüküyor. Yani ilk defa böyle bir şey. Yani telefon ekranına dahi hiç bu zamana kadar böyle bir şey takmışlığım yoktur. Yani şu şekilde bir tekrardan yerleştirmeye çalışıyorum. Şu şekilde oturttura oturttura gitmeye çalışacağım. En azından belki ekranda gözüküyorsa bakın içinde böyle bir hava boşluğu gibi kalıyor ya. Bunu bu şekilde salarak yaptığımda sanki daha çabuk, evet sanki böyle daha iyi olacak gibi. Hadi inşallah. Şurada bir boşluğum kaldı gibi gözüküyor. Onun dışında şuradakileri hadi kenardakileri atabiliriz diye düşünüyorum. Bundan ziyade şey nasıl olacak? Göstergelerin olduğu kısım daha zor olur gibi geliyor. Çünkü bombeli bir yapıya sahip. Onu daha zor yaparım bence. Şurada bir boşluğum kaldı. Bunu kaybetmeye çalışacağım. Şöyle şu tarafa doğru itmem gerekiyor. Hadi koçum. Olur mu dersiniz? Şu an için bir tek şurası kaldı ya. Hmm, buradan kaybolmayacak gibi duruyor. Şuradan bir tık kaldırsam çok mu kötü yapmış olurum acaba ya?
Evet, seni yakaladım. Şöyle geleyim. Yavaş yavaş salarak geldim. Evet, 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 evet. Süpersin. Sıra göstergelerin olduğu kısımda. Sağ üst kısmı bir tık şöyle yine altı yaptığım gibi yaparsam belki yakalarım. Arkadaşlar başardım galiba. Vallahi başardım gibi gözüküyor. Evet, başardım. Şimdi yine ben şu kısımdan da yine şöyle sildirerek gelmek istiyorum. Nasıl gözüküyor? Evet, sırada gösterge panelimiz var. Şuradaki bu kısmı ben aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde çekiyorum. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu böyle tam o ara kısımlara kadar girmiş. Arasından mesela o bükümlü yerleri var bakın. Aslında bunu sökmeseydim daha iyiymiş bence. Ee, yani ama tabi darbelere karşı tabi korunumu yoktur diye düşünüyorum. Gözlük bezimi kullanıyorum burada. Üzerinde zaten gösteriyor bir numara ve iki numaralı kısım, yani önce neresini söküleceği. Öncelikle bir numara kısmı, arkadaki yani siyah kısmı kaldırmamız gerekiyor. Siyah film gibi bir yapısı var arkadaşlar. Ama inanın az önce ekrana takarken de zorlanmıştım. Burada da zorlanıyorum. Üzerine yapıştırdığı bant çok fazla sağlam bir bant değil sanırım. Yani üzerindeki filmi çekip alıp gelmiyor. Neyse ki çıkarttık. Akabinde içerisi yapışkanlı olduğu için çok fazla ellememeye gayret gösteriyorum. Şu şekilde öncelikle yanlardan oturtturuyorum. Şöyle alt kısmı öncelikle bastırdım. Şu kısmı oturtturduktan sonra şu şekilde bastırıyorum.
Aracı kapatırsam sanki daha iyi mi olacak ışık olmazsa. Şu şekilde saldığımda bakalım ne yapacak. Bunu bir görelim. Sanki bu daha rahat oldu gibi ya. Üzerindeki, aa bu da sökülmedi. Yani üzerine koyduğu şey çok kötü yapmışlar ya. Bence bant şeyi söküp almıyor yani arkadaşlar. Sökmeye çalışsam da şimdi bakayım. Heh, geldi. Yakaladım. Aa, gayet güzel gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor şu an için. Belki fark edersen şu üst kısımda hafif bir boşluk kalmış gibi gözüküyor. Ama burada önemli olan zaten aracımızı herhangi bir darbeye karşı korumak, yani ekranlarımızı koyuyoruz ve bu işlem de başarılı.